Başlıyor. Bak o taraf alçak. İşte böyle olacak plaj dediğin. Evet, Büyükçekmece sahildeyiz şu anda. Seni de çekeyim aşkım.
Buz gibi bira içiyorlar.
Canlı yayın açtım.
Ha, dedik kadın içiyor, buz gibi bira.
Kadın içsin sana ne?
İçilen olur mu? Havuz suna sıcağın anlamda. Ben şurada bir yere oturalım. Ha dedikleri plaj burası herhalde. Şurada duşlar, duşlar falan var ya.
Belediyenin plajı falan diyorlardı. Bura mı ora?
Ha burası duşlar, duşlar. Bak arka tarafı burası.
He. Hatice diyordu gideriz gideriz. Burayı diyor herhalde.
Ya burası ya arkası ikisi de belediye duşları var.
Biri ücretliymiş, biri ücretsiz.
Öbür taraf daha şey, burası ücretsiz diyor.
Değil, burası mı ücretli?
Burası ücretsiz.
He.
Ya burada topun içinde.
Orada daha sakindir ya bence. Sakin taraf her zaman için daha iyi.
Bak bak.
Baksana ne kadar kalabalık. Ama deniz ne güzel. Baksana gemilere. Burası da villaların, evlerin olduğu yerler. İstanbul Büyükçekmece sahil. Minacığım senin için çekiyorum tatlım. Gelmişken Mina için dedim bir canlı yayın açayım.
Burası vapur sahili, orası büyük çekmece sahili.
Hı. Şu heykel ne? Şu heykel.
Ne bileyim, bir şey yapmışlar işte.
Yazıyordur yanında.
Onu yeni yapmış.
Ha, yeni yapıldı. Burası inşaat halindeydi değil mi biz geldiğimizde? Sürat motoruna binmişler. Jet ski'ye binen var.
O şey olsaydı ama her yer içkili bak, dikkatimi çekti.
Ne?
Her yer içkili.
Sahil kenarı. Genelde öyle. Ne bekliyor? Çok yakınmış bura bize ya. Bak diğer taraf yine aynı ki bak. Burada kalabalık, orada kalabalık. Sahil işte. Orada daha kalabalık hatta.
Ha?
Orada daha kalabalık. Hatta Hatice dedi ki bir önce dedi, bir öncekinde dedi ineriz bakarız sahile değilse yürüme mesafesi on dakika bile sürmez dedi. Bura işte o zaman değil mi?
Ha bunlar da
Sokağın ismine bak. Münir Özkul Sokak.
Kafe var işte orada bak, kapalı kadınlar falan da oturuyor.
İnşallah çay mayı var. Su var.
Canım mekan içkili değil, herkes içki içecek zorunda değil yani, içmek zorunda.
Aha trafik polisi geliyor. Ehliyet var mı sende? Aha çevirirsen abi trafik polisi geliyor.
<laughs>
Aha.
Denizi çekeyim bari. Güzel manzara şurası, çok güzel.
Çay var mı? Çay otuz lira. Su otuz lira.
Şuraya mı?
Evet şöyle otur güneşin şeyine girmeyelim. Ay. Ama orada piyano varmış ha.
Nerede?
Piyano var.
Bir şey olmaz, burası da esiyor.
He?
Burası da esiyor.